Selamünaleyküm arkadaşlar. Evde oturuyordum. Dışarıdan bir ses geldi. Dışarı çıktım, baktım. Baktım ki hançer. Abi dedi, ne zamandır gece gezintisi yapmıyoruz. Takipçilerimize de değişiklik olsun. <laughs> Çıkalım gezelim. Gezelim oğlum dedim. Şimdi babuşla geziyor bakalım. <laughs> Hadi Ürza. Gel. Yalnız hançerin bir şikayeti var arkadaşlar. Beğeni gelmiyor diyor. Takipçilerimiz beğeni neden yapmıyor diyor. Bir ricada bulun dedi. Ben de dedim yazarım takipçilerimize. <laughs> Yok lan görüşürüz. Ha, yürü. Aferin sana. Hançer. Aha da çıktık lan. Aferin benim paşama gel. Hemen soğuktan kalkamıyor ki oğlum, gel. Burası benim eski dükkandı arkadaşlar. Terzi dükkanı. Zamanında. Hayır oğlum, düzgün dur. Arkadaşlarına eğlen hadi. Arkadaşlar hançerin de sağa solu belli olmuyor. Kavga etmelerini istemiyorum. Öyle hayır hançer. Koskoca eti şey yapıyor lan dürzü. Vallahi da şeyden, hançerden dik ve şeyle arkadaşlar, kalıplı. Ha dürzü ha, gel. Dişi mi ne bir de ona bak bakayım hadi. <laughs> Ay, sağ solun belli olmuyor lan dürzü. Durup da 2 dakika çekemiyorum arkadaşlar, hemen dalaşıyor. O hançer geliyor oğlum bak. Arkadaşlar şöyle bir köpek var. Güzel bir köpek. Baya baya güzel köpek. Bunun sahibi var burada. Hayır hayır gel. Gel. Hançer. Gel oğlum. Ağzında da kemik var lan hançerin. Ana. Hançer gel oğlum gel. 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 Gel oğlum gel. Gel. Aferin size. Hah, kavga yok. Aferin. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır oğlum, hayır, hayır.
Hayır, hayır, hayır. Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Gel, gel. Hançer, gel, gel oğlum, gel. Gel, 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 gel. Arkadaşlar, köpeğin ayağı yaralı. Kavga etmesinler. Hemen şöyle uzayalım biz yavaş yavaş. Bu arada o köpekten bahsediyordum. Şöyle ışıklı bir yere geçelim de bahsedelim. Şimdi o köpekten biraz bahsedeyim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir köpek. Sahibi şöyle söyleyeyim, çok köpekten anlayan bir arkadaş değil. Köpek evdeyken böyle biraz kiloluydu ve bakımlıydı. <laughs> Ağzında kemik var arkadaşlar. Kemik olmayaydı ağzında. Çoktan daldıydı hançer ona. Buna da garanti veririm. Aha geldi o da. Oğlum bak takip etme. Dalaşırsınız. Şöylece göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel insan canlısı ve ırkı da güzel. Tahminimce kangal ve malahlı kırması gibi bir şey. Arkadaşlar dur oğlum dur. Vallahi yan yana durursanız boğuşursunuz. Hançer de orada arkadaşlar ama hançer kemik derdinde. Yoksa şimdiye emin olun daldıydı yani. Bunun garantisini veririm. Hançer böyle bir köpek. İriymiş, küçüğümüş, büyümüş demiyor arkadaşlar hançer. Gözü kara bir köpek. Hani yine söylüyorum, kendi köpeğim olduğu için övmüyorum arkadaşlar. Buna emin olun. Hani Bozo'da da böyle muhabbetler açtılar ya bazı arkadaşlar benim kameramın, benim telefonun şarjı bitti. Tamam tamam. Hançer geldi. O diğer köpek gitmiş herhalde. Ben bizim hanımın telefonunu aldım. Onunla devam ediyorum. Zeyna şu yavruyu gördü. Ona çıldırıyor. <laughs> Hey, bıraksam boğuşacaksın ne? He, zibidi. Hey. Yok, seni bırakmam. Hayır. Hayır. Ha, zincirde götürebilirim belki, dur. Ama onu da nasıl bağladık korki? Anam dur var dur. Ayağıma neye dolan dur. Dur dur dur. Annem bazen bağlıyor böyle. Deli bağlar. Gel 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 gel. Gel. Çıldırıyor vallahi, çıldırıyor arkadaşlar. <laughs> Dur şurayı çözeyim dur.
O da bunu havlıyor. <laughs> Dur kızım dur. Dur çözemedim dur. Ulan nasıl bağlamışlar lan? Galiba çözdük. Şimdi bak bakayım arkadaşına, yürü. Yürü, doğuşma ama, tamam mı? Doğuşma, gel. Heh. Gördün mü? Heh, doğuşmadan. Kokla. En son ne diyordum arkadaşlar? İnanın unuttum. Videoyu telefonu da açamadım. Bir an korktum telefona bir şey oldu diye. Zaten elde avuçta yok. Allah'tan onun da şarjı bitmiş. Hemen getirip şarja takınca baktım, anladım, sevindim. İyi, iyi, bir şey yapmadı lan. Aferin ha, oyna. <laughs> Arkadaşlar şeyi görüyorsunuz. Güzelliği görüyorsunuz maşallah. Daha da olacak. Bak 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 bak. <laughs> Dur şu zinciri çıkarayım da öyle oynayayım. Dur. Dur. Gel bak. Ellemedin. Bütün doğuşur diye bırakmadım arkadaşlar. Dur. Yavaş. Şimdi oyna. <laughs> Oynayın hadi bakayım. Oynayın bakayım. <laughs> Acayip de hızlı arkadaşlar. Hani öyle böyle değil. Şimdi hançerle bunun karışımını acayip merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkar ortaya. Felaket hızlı. <laughs> Aferin size. Bak bak bak, hemen şey bak bak. Boş yok dedim ya, oyna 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 oyna. Oyun oyna. Boş yok. Aferin sana. En son ne dediydim onu hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar da. Vallahi inanın aklımda kalmadı. Bir an o telefona bir şey oldu diye korktum. Şey gitti aklımdan. Bu arada hançer burada kemiği yiyor. Allah'tan ben içeriye hanımın telefonunu almaya girdiğimde diğer köpek gitmiş. Diğer köpek de dursaydı burada hançerle dalaşma ihtimali yüksek olurdu. Biraz daha mekana yaklaşmıştık. O yüzden. Ama yine söylüyorum, hançerin ağzında o kemik olmayaydı. Hani kemiği kaybetmeyin muhabbetinden dolayı köpeğe dalmadı. Ama köpek biraz daha zorlasaydı dalardı yani arkadaşlar.
Babiş. Aşağıda çöpe kemik atıyorlar ya arkadaşlar. Oradan aldı geldi. Evet. Eleme. Şşş. Bak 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 bak. Bır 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 diyerek. Bir şey yaptığından da değil ya zibidini. <laughs> Anam, burası da aynı orman gibi lan. Gel bak gel. Gel. Gözlere bak, bal taşıyor. Gel. Gel gel gel. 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 Arkadaşlar bunu bağlayayım. Yoksa bu hançerle beraber bir yerlere gidip sıkıntı yapabiliyorlar. İkisi beraber zibidilik yapıyorlar. Bu durmuyor. Bu dahi hemen kavga yaptırıyor onlara. Değil mi? He? Hırçın. <laughs> Tazmanya canavarı. Şunu bir bağlayayım. Dur. Dur 2 dakika dur. Oo, taktık ya lan. Heh. Zincirini uzun bırakayım. Genelde ben uzun bırakıyorum da annemgil biraz kısaltıyor. Nasıl edecek?